Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün en son hale getirmeye çalıştığım, balıkları ıslah etmeye çalıştığım, yani en son bir araya getirmeye çalıştığım şimdiki balıklarımın en son halini görüyorsunuz ana akvaryumdaki. Burası damızlık tankı diyorum ben. Rengini en çok beğendiklerimi burada tutuyorum. Ne demek istediğimi umarım şu görselden anlamaya çalışmışsınızdır. Alttaki dişiyi görüyorsunuz. Tam şu an cama yapışık olan yemin tam altında olan dişi. Dişilerin tamamını bu hale getirmeye çalışıyorum. Erkekleri de afilli, en güzel renklerde olan erkekler haline getirmeye çalışıyorum. Allah nasip ederse başarmaya çalışacağız. Rabbim de nasip ederse sizlere görsel anlamda balıkların en iyi hale gelmesi için hizmet etmeye çalışacağım. Red Dragon Big Ear Big Dorsal Ribbon. Balıkların kalite açısından en iyilerinin bende olması ilk hedefim olacak. Bakalım Allah nasip ederse bunu başarmaya çalışacağım. Şu anda başardığımız 3 tane dişimiz var. 3 adet dişi de bu renkleri başardık. Devamı geliyor. Öyle umuyorum. Erkeklerimiz güzel, dişilerimiz güzel. Bir tanesinin bir tık büyümeye ihtiyacı var. Daha yavru verdiğini düşünmüyorum. Sayımız biraz arttığı için yavruları biraz fazla yediler <laughs> düşünüyorum. Çünkü yavru çok göremiyorum bu ara. Ribbon olmalarından mütevellit yavru sayısı da bir tık düşmüş olabilir. Ama dediğim gibi balıklarımız kalite olarak şu anda Allah'ın izniyle en iyi seviyedekiler diye görüyorum. Çok yakın bir zamanda kalitemizin daha fazla artacağından şimdilik şüphem yok gibi. Diğer akvaryumu da en kısa zamanda tekrar görsel olarak paylaşacağım. Bir 10 gün diğer akvaryuma da el vurmamaya çalışacağım. Bir 10 gün ya da 15 gün sonra oradan balıklarımızın büyük bir kısmı gidecek. Orayı da ribbon olarak düzenlemeye başlamış olarak bizi göreceksiniz. Sizlerden ricamız takip edin. Takibe devam edin. Neler yapacağız hep beraber görelim. Sizlerin de lütfen varsa görüş, öneri ve tavsiyeleri onları da rica edelim. Şöyle bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Size bir de dikkatinizi çekmeye çalıştım. Bir husus söz konusu. Şu erkeğe ve şu dişiye.
İkisine özellikle dikkat çekin. Bizim dişlerin altından, Bursa'dan getirdiğimiz dişlerin altından gelen bir dişiydi bu. Bundan şu hale evrildi. Şu hale evrildi. Bakın gittikçe açtık rengini. Umarım çok daha güzel hale gelecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şimdilik görüşmek dileğiyle en kısa zamanda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.